Vergi isyanları hangi devletleri yıktı? bir. Batı Roma İmparatorluğu. Milattan sonra üç beş yüzyıl. Aşırı vergiler özellikle köylüleri ve küçük toprak sahiplerini ezdi. Vergi tahsildarları, publicani, sistematik sömürü yaptı. Halk, devletten kaçıp büyük toprak sahiplerine sığındı, devlet gelir kaybetti. Ordu maaş alamadı, sınırlar çöktü. Sonuç, merkezi otorite zayıfladı, Batı Roma çöktü. Çin Han Hanedanı. Milattan sonra yüz seksen dört Sarı Sarıklılar isyanı. Ağır vergi, angarya, kıtlık. Köylüler adaletsiz vergi nedeniyle ayaklandı. İsyan bastırılsa bile devlet otoritesi geri gelmedi. Sonuç, Han Hanedanı parçalandı, Çin iç savaşa sürüklendi. üç Fransa Krallığı, eski rejim. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız Devrimi. Vergilerin tamamı köylü ve burjuvaya, soylular vergiden muaf. Devlet borçlu, çözüm, daha fazla vergi. Halk temsil yoksa vergi yok dedi. Sonuç, monarşi yıkıldı. Kral idam edildi. Yeni bir rejim kuruldu. dört Osmanlı Devleti, dolaylı yıkım. on altı on yedi yüzyıl Celali isyanları. Artan savaş masrafları, ağır vergiler. Tımar sistemi bozuldu. Anadolu'da köylü üretimi durdu. Nüfus kırıldı. Sonuç. Devlet hemen yıkılmadı ama. Ekonomi çöktü. Ordu bozuldu. Merkezi yapı zayıfladı. Uzun vadeli çöküş başladı. Bizans İmparatorluğu. on bir on üç yüzyıl. Küçük çiftçiler ağır vergi altında ezildi. Topraklar aristokrasiye geçti. Vergi veren halk azaldı. Devlet gelir kaybetti. Sonuç. Ordu paralı askerlere kaldı, savunma çöktü, İstanbul'un düşüşüne giden yol açıldı. İngiltere Ortaçağ. bin üç yüz seksen bir köylü isyanı. Kafa vergisi, poll tax, bardağı taşırdı. İsyan bastırıldı ama sistem değişti. Sonuç. Monarşi yıkılmadı ama. Kalın onay işareti feodal düzen çökmeye başladı. Kalın onay işareti modern vergi anlayışı doğdu. Ortak yıkım formülü. Aşırı vergi üretici kaçar, devlet gelir kaybeder, ordu zayıflar, isyan, işgal, çöküş. Kısa ama net sonuç. Vergi isyanları. En çok köylü temelli imparatorlukları yıktı. Uzun süren savaş dönemlerinde ölümcül oldu. Adaletsiz dağıtıldığında devleti içten çökertti.